bin sekiz yüz elli yılında gelen gezgin Favell Lee Mortimer şunları söylüyor. Kurtarıcımız Hazreti İsa Pers Kralı Kiros'tan bahsederek daha o doğmadan ismini bilmiş. İran'da Türkiye gibi Müslüman bir ülkedir ancak Türkler ve İranlılar çok farklıdır ve birbirleriyle iyi geçinmezler. Bu iki millet arasındaki nefretin kaynağı peygamberleri Hazreti Muhammed'in damadı Hazreti Ali hakkındaki düşünceleridir. İranlılar Hazreti Ali'yi çok sever ve onun yıl dönümlerinde yas tutarlarken Türkler ona hiç önem vermezler. Çok basit günlük ibadetlerinde bile İranlılar ile Türkler farklıdır. Türkler bağdaş kurup yerde otururlar, İranlılar topukların üstünde otururlar. Türkler divanda otururlar, yastıklara yaslanırlar, İranlılar halının üstünde oturup duvara yaslanırlar. Türkler kahveyi sütsüz ve şekersiz içerler, İranlılar çayı şekerli ama sütsüz içerler. Türkler sayık giyerler, İranlılar kuzu yününden yüksek başlık takarlar. Bu iki milletin sadece adetleri değil karakterleri de farklıdır. Türkler ağırbaşlı, İranlılar canlıdır. Örneğin Türkler az konuşur, İranlılar susmak bilmez. Türkler kaba, İranlılar kibardır. Türkler gururludur, İranlılar yalancıdır. Bir yaşlı İranlı bana biz hepimiz ne zaman fırsatını bulsak yalan söyleriz dediğinde çok şaşırmıştım. İranlılar yalanları ortaya çıktığında utanmazlar. Bir şey satmaya çalıştıklarında çok para isterler. Ne zaman söz verseler sözlerinde durmazlar. Kısaca bir İranlıya güvenmek imkansızdır. Türkler Müslümanlığın şartlarına uyarak günde beş vakit namaz kılarlar ve şarap içmezler. İranlılar ise çok az ibadet ederler.